Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar. Bir şey fark ettiniz mi burada? Farklı. Evet. Biraz farklı bir şey. Tabii ki de arkadaşlar taşınmadık ya. Finike'ye geldik arkadaşlar. Yani Finike'de teyzemgil vardı. Oraya geldik yani. Yani taşınmadık. Neden taşınalım ki? Zaten maviş, maviş olurdu taşınsaydık. Mavişle, Maviş'e şu anda babam bakıyor zaten. O e, Antalya'da. Antalya'da o kendisi. Şu an biz de Finike'de tatil yapıyoruz. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar Maviş'i falan bıraktık ya. Yani arkadaşlarımız da Antalya'da kaldı. Şimdi insan biraz özlüyor yani arkadaşlarını, kuşunu. Ama şimdi şey, biz Finike'ye geldik yani birka, birkaç yemeği neydi birkaç akşam olunca bir video gelecek. Anladınız mı? Herhalde video gelecek mi bilmiyorum, yapar mıyım? Bir akşama doğru bir şey, bir tane video. Ama şimdi arkadaşlar şey <clears throat> size bir şey anlatmak istiyorum. Bu arkadaşlar dışarıya fazla çıkmayalım. Maskelerimizi takalım çünkü dışarıda sinsi virüs dolaşıyor. Anladınız mı arkadaşlar? Yani maskemizi takmazsak o sinsi virüs ağzımızdan içeri girer. Anladınız mı arkadaşlar? Yani öpüşmüyoruz. Sonra başkalarıyla falan sarılmıyoruz. Yoksa virüs kapabiliriz. Anladınız mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Mesela biz dün düğüne gitmiştik. Herkese maske vardı. Ne güzel uyuyorlardı birbirlerine. Dün düğünde. Güzeldi. Yani herkes herkeste maske vardı. Tabii dans edenler, dans edenler hariç. Onlarda maske yoktu. Onlar onların bazıları virüs kapmamıştı inşallah ama arkadaşlar bu koronavirüs gitmesi için bir, o koronavirüsü birlikte yeneceğiz. Anladınız mı arkadaşlar?